Soru 1 ile beraberiz arkadaşlar. Şimdi Facebook üzerinden yapılan 6 turluk bir çekilişte ilk turda 10 üzeri 6 yarışmacı katılıyor ve her turun sonunda arkadaşlar o tura katılan yarışmacıların 1 bölü 5'i eleniyor. Yani arkadaşlar 1 bölü 5'i eleniyorsa kaçta kaç kalıyor? 4 bölü 5'i kalıyor değil mi? Biz kalanlar üzerinden gideceğiz. Peki ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyor. 6. turun sonunda kalan yarışmacıların sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın ne yapacağız? 6. turun sonunda dediği için 6 defa 4 bölü 5'ini alacağız değil mi? O zaman şunu yapacağız. 10 üzeri 6 çarpı işte 4 bölü 5 çarpı 4 bölü 5 çarpı işte 4 bölü 5. Buralar 5 arkadaşlar. Tamam. Çarpı işte 4 bölü 5 çarpı 4 bölü 5. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yazacağız arkadaşlar. Çarpı 4 bölü 5. Yani 5 tane 4 bölü 5'in çarpımı arkadaşlar. Bakın 10 üzeri 6 çarpı 4 bölü 5 üzeri ne yapar? 6 yapar değil mi? Peki burası 10. 2 çarpı 5'tir değil mi arkadaşlar? 2 üzeri 6 çarpı işte 5 üzeri 6'dır. Çarpı burası 4 üzeri 6. Bu arada arkadaşlar şöyle rengi değiştireyim. Şu şekilde. 4 2'nin karesidir. 2 üzeri 2. Bakın üstün üstü çarpım durumda. 2 kere 6 12 yapar. 2 üzeri 12 bölü arkadaşlar. Bölü burası 5 üzeri 6 yapar. Peki 5 üzeri 6'lar şöyle sadeleşsin. Tabanlar aynıysa bakın burada üstler toplanır. 6 12 daha ne yapar? 2 üzeri 18 yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Tamam mıyız? Evet arkadaşlar, ikinci soruyla beraberiz. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Bakın n çarpı a üzeri n şeklinde gidiyor değil mi bu ifade? Şimdi bakalım kalemimizin rengini değiştirelim. Evet. O zaman şunu yapacağız arkadaşlar. Bakın 4 çarpı işte 1 üzeri 4 çarpı işte üçgen olduğu için 3 çarpı 3 üzeri 3 diyeceğiz değil mi? Şimdi 1 üzeri 4 ne yapar arkadaşlar? Bakın 1 üzeri 4 1 yapar. Çarpı 4 4 yapar. Çarpı 3 üzeri 3 27. Çarpı 3 81 yapar. 81 çarpı 4 324 yapar arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, yine bir üslü sayılar sorusuyla beraberiz. Arkadaşlar bakın şu ifade bizi nereye götürüyor? Dikkat edin. Üçgen ifadesi üzerine eksi 2 işareti getiriyor değil mi? Bu ifade nereye götürüyor arkadaşlar? Dikkat ederseniz üzerine eksi 3 getiriyor. Bu ifade üzerine kare getiriyor değil mi? İçindeki sayı kare getiriyor. Şimdi burasını ne yapalım arkadaşlar? Bakın 1 bölü 3 üzeri eksi 2 olacak değil mi? Artı burası 1 bölü 2 üzeri kaç olacak arkadaşlar? Dikkat ederseniz eksi 3 olacak.
Artı burası da 5'in direkt karesi olacak. Şimdi üst negatifse ne yapıyorduk? Sayı takla attırıyorduk arkadaşlar. Bakın burasını ters çevirirsek 3 bölü 1 yani 3 yapar. Üzerinde 2 var. Artı bunu ters çevirirsek 2 bölü 1 yani 2 üzeri 3 var. Artı 5'in karesi 5 kere 5 25 yapar. 3'ün karesi 3 kere 3 9. 2 üzeri 3 8 yapar arkadaşlar. Artı 25. Toplayalım bunları. Bakın burası 17 yapar. 25 daha 42 yapar. Cevabımız Diyarbakır seçeneğidir. Evet arkadaşlar. Emine şekildeki yolda yürümesi gereken mesafe 3'ün pozitif kuvvetlerinde mola vererek. Arkadaşlar bakın 3'ün pozitif kuvvetlerinde 3 üzeri 1, 3 üzeri 2, işte 3 üzeri 3 gibi bu şekilde devam ediyor değil mi? 4 defa mola verdiğine göre arkadaşlar bakın 3 üzeri 4'te de bir kere mola verecek değil mi? Yürümesi gereken mesafe en az kaçtır? 3 üzeri 4'ten mola verdikten sonra arkadaşlar gitmesi gerekiyor değil mi? Şimdi gitmesi gereken yolu eğer 81'de bitirirse mola vermesine gerek kalmaz. O yüzden en az arkadaşlar en az 1 metre daha gitmesi gerekiyor. Yani 80, bakın 3 üzeri 4 81'dir ya. 82'de yolunun bitmesi gerekiyor arkadaşlar en az dediği için. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Evet arkadaşlar yine güzel bir yeni nesil sorusu. Şimdi iki parçaya bölünüyor. İkinci bölmede yine 4 tane bakteri oluşuyor. Bu şekilde devam ederse arkadaşlar. Eğer diyor ki her bakteri her bölmede 3 parçaya bölünseydi. Bakın birinci bakteri 1 ile başladı. Sonra 3 parçaya bölündü. 3 parça oldu değil mi? Sonra 3 parça oldu. Sonra arkadaşlar bunların her biri de yine 3 parça oldu. 3 kere 3 ne yapar? İşte her biri 3 parça olduğuna göre 9 yapar. Arkadaşlar bunların her biri de 3 parça oldu. 3 kere 9 ne yapar? İşte 27 yapar. Şimdi bakalım. Ne diyor? Dördüncü bölünme sonunda. Bakın birinci bölünme, ikinci bölünme, üçüncü bölünme. Bir bölünmeye daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Yine her biri 3 parça olduğuna göre 3 kere 27 81 yapar. Bakın dördüncü bölünmede ne oldu? 81 oldu. Cevabımız Diyarbakır seçeneğidir. Evet arkadaşlar bakalım. Soru neymiş? N bir doğal sayı olmak üzere n çarpı 2 üzeri n eksi 1 ifadesinin sonucu olan sayılara vodal sayıları denir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir vodal sayısı değildir? Arkadaşlar bakın n yerine 1 yazalım. Bakın 1 için yazalım. 1 çarpı 2 üzeri 1 eksi 1. O da ne yapar? 2 üzeri 1 2 çarpı 1 2 eksi 1 ne yapar? 1 yapar. 2 yazsak 2 çarpı 2 üzeri 2 eksi 1. 2 üzeri 2 4'tür çarpı 2 8 eksi 1 ne yapar? 7 yapar.
Peki devam edelim arkadaşlar. 3 yazsak. 3 çarpı 2 üzeri 3 eksi 1. 2 üzeri 3 8 çarpı 3 24. 24'ten 1 çıkarsa ne kalır arkadaşlar? 23 kalır. Bakın 23 şıklarda var. Devam edelim. 4 çarpı 2 üzeri 4 eksi 1. Bakalım arkadaşlar. 2 üzeri 4 16 çarpı 16, burası 16 yapar. Çarpı 4 64. 64 eksi 1 63 yapar arkadaşlar. Bakın 63 de şıklarda var. Devam ediyorum. 5 çarpı 2 üzeri 5 eksi 1. Arkadaşlar bakın 2 üzeri 5 32 yapar. Çarpı 5 ne yapar? 160. 160'tan 1 çıkarsa 159. Bakın 159 da şıklarda var. Burayı atladık arkadaşlar. Demek ki Bursa seçeneği yani 79 bu ifade Bodal sayısı değildir diyoruz. Tamam mı? Evet arkadaşlar, yeni soruyla beraberiz. Bakın sağa doğru gidildikçe arkadaşlar taban 1 artıyor. Sağa doğru 1 artıyor taban. Taban 2 iken ne oldu? 1 arttırdık ne yapar? 3 üzeri 1 oldu. 1 arttırdık 4 üzeri 1 oldu. Peki arkadaşlar aşağı doğru da üstü 1 artmaktadır. Üstünü 1 arttırın 4 üzeri 2 oldu. 4 üzeri 3 oldu ve 4 üzeri 4 oldu değil mi? Bakalım arkadaşlar yine üstü 1 artırın 3 üzeri 2 ve 3 üzeri 3 oldu. Arkadaşlar A'nın değeri 4 oldu. İşte B'nin değeri 3'ün küpü ne yapar? 27 yapar. C'nin değeri 4 üzeri 4 256 yapar. Ben bunları topladığım zaman 287 bizim doğru cevabımızdır. Götürüyor. A taban olmak üzere üstteki ifade tabandır. İşte A üzeri B, A üzeri C demektir. Tamam mı? O zaman bakalım. Bakın burası tabandır. 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri alttaki ifade diğer ifade x'tir. Eşittir arkadaşlar. Bakın 4 üzeri 3 çarpı işte 4 üzeri 7. Arkadaşlar bakın tabanlar aynıysa üstler toplanır. Toplayın bu ifadeleri. 2 üzeri x artı 5 yapar. Eşittir. Bakın burası 2'nin karesi. Bir de üzeri 3 var. 2 kere 3 ne yapar? 6. Üstünün üstü çarpım durumdadır. 2 üzeri 6 çarpı. Bakın burası 2'nin karesi. Bir de üzerinde 7 var. 7 kere 2 ne yapar? 14 yapar. 2 üzeri 14 oldu. Tamam mı arkadaşlar? Peki devam edelim. 2 üzeri x artı 5 eşittir. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. 2 üzeri 20 yapar. Ve altlar aynı ise üstler de aynıdır. 5'i diğer tarafa eksi olarak gönderirsek x'in değeri 15 yapar. Tamam mı arkadaşlar? Cevabımız Bursa seçeneği.